Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta End'e nasıl gidilir bunu öğreneceğiz. Şimdi Game Launcher'ıma giriyorum. Buradan Minecraft'ı buluyorum. Arkadaşlar, bu her sürümde olur. Yani End'in olduğu her sürümde olur. Şimdi oyun açılıyor. Oyna diyoruz. Tamam. Yeni bir dünya oluşturalım. Adını şöyle End yapalım. Yani bunlar önemli değil. Yani isterseniz hayatta kalmayı da alın ama yani o gereken eşyaları almamız gerekecek. Bundan dolayı bence yaratıcı da oynayın. Arkadaşlar şey bunu deneme sürümünde yapamazsınız. Şimdi şöyle güzel bir alan bulalım, portalı yapacak. Bakalım. Evet, şurası olur. Yiyeyim şu ağaçların oraya. Şimdi arkadaşlar, almamız gereken şeyler şunlar. Şimdi şöyle neler vardı? End geçidini almamız gerekecek herhalde. Ondan sonra da Ender gözü. Şuraya bak. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. bir, iki, üç buraya. Yana çekiyoruz. iki, üç buraya. Arkadaşlar, şuralar boş kalacak. bir, iki, üç buraya. bir, iki, üç buraya. Şimdi arkadaşlar, bunun en önemli olanı Ender gözlerini bu şekilde. Yani kendi tarafına doğru bakması. Mesela şöyle bir deneyelim. Bakın. Mesela şöyle koysanız End geçidi açılmaz. Çünkü bakın göz diğerlerinden farklı bir şekilde koyulmuş. Bakın böyle. Kendi taraflarından dışa ve içe bakacaklar. Sağa veya sola bakmayacaklar. Dışa veya içe bakacaklar. Kendi yönlerinden. Şimdi şöyle koyalım. Eğer açılmazsa yeniden o gözlerin koyuluşuna bakarak deneyin. Arkadaşlar, belki bazılarınız yapamaz. Bakın bunun tüm sorunu ya bunların yanlış dizilimindendir. Yani End geçidinin yanlış şekilde dizilimindendir. Ya da gözlerin yanlış koyuluşundandır. Yani başka bir nedeni yok. Evet, giriyoruz. Bizi bir odada başlattı. Her zaman böyle olmaz. Evet, şöyle bir çıkmayı deneyelim. Yer altında mıyız yoksa bir yukarıya kazalım. Evet, yer altında başlatmış. Şimdi arkadaşlar End'e tanıtayım biraz. Burası Enderman'lerin dünyası gibi bir yer.
Şimdi bizim burada bir End Dragon olacaktı. End ejderhası. Evet. End ejderhamız burada. Bu neredeyse hasar yemiyor. Şimdi bakın, elimle vurmayı deneyeceğim. Arkadaşlar bu arada şey, açıklama bölümünde kendi sürümümü paylaşacağım. Şimdi şöyle vuramadım. Çok hızlı. Hadi yakala. Vurduk bir tane. Bakın hasar yemedi bile. Şimdi arkadaşlar End'in alt tabakası bundan ibaret. Yani bundan var sadece. Şimdi burada End gemileri var. Şu anda etrafta gözükmüyorlar ama. Şimdi bunda End gemileri var. Orada Elytra benzeri şeyler bulunabiliyor. Ondan sonra bakın. Buradan geri gitmek isteyince End işte şeyi kesmeniz gerekiyor bakın. Bir kere girdiniz mi şunu kesmeden yapamıyorsunuz. Şimdi her şeyini buraya aktarıyor. Oradan can alıyor. Bunu dönüştürüp. Arkadaşlar şöyle oluyor. Bunu kesince şurada portalımız açılacak. Şuralar komple portal olacak. Biz buraya atlayınca bir Minecraft yazısı gelecek. Ben bunu yaptığımdan dolayı, yani bitirdiğimden dolayı öyle. Ve Minecraft'tan yapımcılar falan böyle. Oynadığınız için teşekkürler gibi farklı yazılar gelecek. İngilizce hepsi. Bu yüzden okuyamadım. Arkadaşlar şimdi şöyle. End ejderhasını kesmek biraz, yani Ender ejderhasını kesmek biraz zor olduğundan dolayı bunu game modda yapmak zorunda kaldım. Yani tam olarak bitirmiş sayılmam. Netherite kılıçla yaptım bunu. Tabi buna birkaç tane büyü bastım. Şimdi bakın Netherite kılıç da şu kadar vuruyor. He bak bir de şunu aldım. Biz buraya geliyoruz. Şimdi o böyle gene buralardan can alıyor ya. Şimdi azıcık bekleyelim. O buradan can almaya geldiğinde şunu patlatacağız. Ve hasar yiyecek. İzleyin. Ne yapıyorsun? Niye buradan almıyorsun? Gel buradan al. Lütfen ama. Ayıp oluyor. Bak burada video çekmeye çalışıyorum. Bakın tam o alırken patlatıyorum ve hasar yiyor gördüğünüz üzere.
Bazıları böyle kilitli. Yani onları kırarak patlatabiliyorsunuz. Zaten bir tane kilitli olanın her yerini kırmanıza gerek yok. Bunlar patlayınca çok büyük bir etki yaratıyor. Boom. Sizi havaya uçuracak kadar yani. Size bunlar ya bir ya iki atar. Yani çok hızlı öldürdüğünü biliyorum ama tam olarak ne kadar vurduğunu bilmiyorum. Yani arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.